Yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün, sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum. Yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum.